Merhaba arkadaşlar, yaş problemlerinin ÖSYM tadında iki testiyle devam ediyorum. İlk sorumuzda Ahmet Bey'in kızı babasına babacığım ne zaman emekli olmayı düşünüyorsun, artık yorulmadın mı dediğinde Ahmet Bey ise kızım emekli olduğum zamanki yaşım ile çalıştığım toplam yıl sayısının toplamı 102 olduğunda emekli olacağım şeklinde bir cevap vermiş. Buna göre Ahmet Bey bugün 50 yaşında ve 22 yıldır çalıştığına göre kaç yaşında emekli olacaktır diye soruluyor. Şimdi bugün 50 yaşında ve 22 yıldır da çalışıyor. Bu çalıştığı toplam emekli olduğu zamanki yaşı ile çalıştığı toplam yılın da toplamının 102 olduğunu söylüyor. Şimdi şu an emekli 50 yaşında ya da 21-22 yıl çalıştığında emekli olmadığına göre bir A kadar daha bir zaman geçtiğini düşünelim. A kadar daha zaman geçtiğinde bu kadar yaşında olacak. Aynı şekilde sonuçta A kadar yıl geçiyorsa 22 artı A da toplam burada A kadar yıl daha çalışmış olacak. Dolayısıyla emekli olduğunda 50 artı A yaşındaysa çalıştığı yılda 22 artı A kadar olacak. Dolayısıyla bu ikisini topladığımız zaman 102'ye eşit olduğunu söylüyor. Toplayalım burasını, 22 burası, 72 artı 2A eşittir 102. 2A eşittir 30, A da buradan 15. Yani 15 yıl bu konuşmanın yapıldığı yıldan 15 yıl sonra geçtiğinde emekli olacağını söylüyor. Konuşma yapıldığında 50 yaşındaydı. 15 yıl daha geçtiyse artık 65 yaşında. Bize de zaten kaç yaşında emekli olacağını sorduğu için 65 yaşında emekli olacak. Yukarıda 2000 yılında evlenen bir çiftin kurdukları ailede bireylerin yaşları toplamının yıllara göre dağılımı gösterilmiş. 2000 ile 2005 yılları arasında birinci çocuk, 2005 ve 2010 yılları arasında ikinci çocukları olduğuna göre büyük çocuk kardeşinden kaç yaş büyüktür? Şimdi 2000 ile 2005 yıl arasında, yani 5 yıl içerisinde 5 yılda toplamda 42 ve 55 arasındaki farka baktığımız zaman 13 çıkacak. 13'te şimdi burada 2000 ve 2005 yılları arasındaki yaş toplamı, buradaki fark 3 kişinin yaşları farkı eklenmesini verecektir. Annenin, babanın ve bir tane çocuğun. Şimdi 5 yılda anne 5 yaş alacak, baba 5 yaş alacak, toplamda 10 yaş oldu. Toplam 13 yaş arttığına göre o zaman 3 yaş da çocuk için eklenecek. O zaman çocuk burada şöyle söyleyebiliriz. Çocuğun 3 yaşında olabilmesi için birinci çocuğun 2005 yılına geldiğinde 3 yaşında olabilmesi için 2002 yılında doğması gerekir ki 3 yaşında olsun 2005 yılında. Devam edelim. 2005 ile 2010 yılları arasında yine aynı şekilde arada 5 yıl geçmiş. 5 yılda anne, baba, birinci çocuk ve ikinci çocuk var. Ve aradaki farka baktığımız zaman da bu sefer de buradaki farkımız nedir? 19 olacaktır. Şimdi 19 yine aynı şekilde 5 yıl geçtiği için anne için 5 yıl, baba için 5 yıl geçecek. Aynı şekilde birinci çocuk için de 3 yaşındaydı 2005 yılında, 5 yıl geçecek. O da aynı şekilde 5 yıl oldu. Toplam 15. O zaman 19'u tamamlaması için de ikinci çocuk için 4 yaş eklenmiş. Şimdi ikinci çocuk 2010 yılında 4 yıl yaşında olabilmesi için o zaman 2006 yılında doğmuş ki 2010 yılında 4 yaşına gelmiştir diyebilirim. Buna göre büyük çocuk kardeşinden kaç yaş büyüktür diye soruyor. Birinci çocuk 2002'de doğmuş, diğer 2006'da doğduğuna göre yaş farkı 4 yıldır deriz. Üçüncü soruda her biri üçer kardeşten oluşan 3 ailenin 9 çocuğunun 3'ü aynı yaşta, diğerleri farklı yaştadır. Şimdi A ailesi olsun, B ailesi olsun ve C ailesi olsun. Burada her birinde 3 çocuk var. Birinci, ikinci, üçüncü çocuk. Aynı şekilde 3. Toplamda 9 tane çocuk var. Aynı yaşta olanlar herhangi bir ailenin en büyük ya da en küçük çocuğu değil. O zaman ortancaların yaşları aynıdır deriz. Herhangi ikiz ya da üçüz olan kardeş yok. Yani yaşları aynı olan hiç kimse olamaz. Bu 9 kişi arasında yaşı birden az olan yoktur. O zaman en az birden başlayacak. Şimdi şöyle desek burası 1, burası 2 yaşında, bu 3 yaşında olsa bunlar 4 geldi. O zaman hepsi 4. Burası 5, burası 6, burası 7 diyebiliriz. Şimdi derseniz ki buraya neden hani 1, 4'leri almadım? 4'leri aldım da başka sayıları almadım. Mesela şöyle yapmış olsaydık. Burası yine aynı şekilde başka bir grup yapıyorum. 1, 2, ikilerin ortak olduğu, yani sonuçta toplamın en az yapmak için istediğimiz için ikileri de buraya almış olmayı düşünebilirdiniz ya da birleri de almış olabilirdiniz. Ama bu şekilde olduğunda 1, 2, bir sonrakinde mesela 3'ü kullanacağız. En az yapmak istediğimiz için 3'ü de kullanıyorum. 4 olacak, 5 olacak, 6 olacak, 7 olacak. Ama bu şekilde baktığımızda ortadaki yani 2 olan aynı yaştaki olanlar bu ailenin en küçük çocuğu. Ama bize en küçük ya da en büyük çocuğu olamaz dedi. Bu olamaz. Aynı şekilde burada en küçük çocuğu geldi. 1 ya da 3 yazmış olsaydım da aynı şey gelecekti. Ama bu şekilde 4 yazdığımız zaman sıkıntı gelmiyor. Buradakilerin de bu sayıların hepsinin toplamı da 36 olur. Dördüncü sorumuzda Ayşe ile Murat'ın doğum yıllarının sayısal değerleri toplamı x'tir demiş. O zaman Ayşe'nin doğum yılı A, Murat'ın doğum yılı M olsun. Doğum yıllarının toplamı da x. Bunlar doğum yıllarımız. İkisinin yaşları toplamının y olduğu sene. Şimdi o senemiz A senesi olmuş olsa yaşlar toplamını bulabilmemiz için A senesinden bahsediyoruz. Ayşe'nin doğum tarihi A olduğuna göre o zaman büyük A diyelim buna. Büyük A'dan A'yı çıkarttığımızda bu Ayşe'nin yaşını verdi. Aynı şekilde büyük A'dan M yılını çıkarttığımızda bu da Murat'ın yaşını verdi. Ve yaşlarının Y olduğunu söylemiş. Burayı düzenlediğimiz zaman 2A eşittir Y artı A artı M geldi. A artı M'nin de X olduğunu biliyoruz. O zaman 2A, A'yı burada bu seneki yılı aldık. Y artı X geldi. A'yı tek başına bırakıyoruz çünkü bize A'yı soruyor. Yani bu seneyi soruyor. Y artı X bölü 2 değeri gelmiş oldu. Beşinci soruda yaşları farklı 6 kardeşten en küçüğü olan Hatice şöyle konuşmaktadır. 3 ablamın yaşları toplamı 2 abimin yaşları toplamından 20 fazladır demiş. Bunu şimdilik geçelim. En büyük abim en küçük ablamdan 3 yaş büyüktür. En küçük abim en büyük ablamdan 4 yaş küçüktür demiş. Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle Hatice bunların arasında en küçük. 3 ablanın yaşı 2 abinin yaşları toplamından 20 fazladır demiş. Şimdi şöyle diyelim, 3 tane ablası var. Bunların sıralamasını bilmeden yazıyorum. Ablanın, abinin kimin büyük olduğu şu an belli değil.
Erkek diyelim abileri de erkek 1, erkek 2 şeklinde. 3 ablanın yaşları toplamı yani A1 artı A2 artı A3 2 abinin yaşları toplamından 20 fazladır demiş. En büyük abim en küçük ablamdan 3 yaş büyüktür. Şimdi en büyük bunu kabul edelim. En büyük abi en küçük ablayı da bu kabul edelim. En küçük ablamdan 3 yaş büyüktür demiş. O zaman E2 eşittir A1 artı 3 geldi. Bunun dışında en küçük abim yani E1 en büyük ablamdan 4 yaş küçüktür demiş. En büyük ablayı bu kabul ettik. 4 yaş küçüktür. O zaman 4 yaş çıkarttık. Elimizde bu bilgiler var. Şimdi bunları tekrar şöyle yazalım. Buradaki ifade de A1, A2 buradakilerin yerine bunları yazabiliriz. Ya da E2'lerin yerine bunları yazalım. A1 artı A2 artı A3 yazdım. E1 yerine A3 eksi 4. E2 yerine A1 artı 3 artı 20 şeklinde denklemi tekrar düzenledik bu denklemi. Buradan A1'ler gitti. A3 gitti. Bir tek A2 kaldı. A2 eşittir buradan eksi 1'den 19 geldi. Yani ortanca ablanın yaşı 19 oldu. Buna göre şöyle söyleyelim. Hatice'yi biliyoruz. Bunun 19 olduğunu biliyoruz. Bunun dışında şimdi şöyle söyleyebilirim. Öncülleri mesela inceleyelim. Hatice'nin şu ikinciye baktığımızda Hatice'nin en büyük ablası en az 20 yaşında. Şimdi zaten ortanca ablası için 19 dediğimize göre en az 20 yaşında olabilir. Evet, ikinci öncülümüz doğrudur. Hatice'nin en küçük abisi en az 16 yaşında olabilir demiş. Şimdi biz A3 için 20 dedik. Şöyle bir denklemimiz vardı bizim. E1 eşittir A3'e 20 dersem eğer olabileceği burada en az 20 yaşında olabilir. 4 çıkarttığımız zaman da o zaman en küçük abisi 16 yaşında olabilir ifadesi de yine doğru gelecektir. Bu 6 kardeşten en büyük kızdır. Kızlarla erkekler arasında yani ablalarla abiler arasında bir ifade yok. Kimin kimden büyük olduğunu bilmiyoruz burada. O yüzden üçüncü için kesin bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız 1, 2 olacaktır. Altıncı sorumuzda iki kişinin doğum yıllarının sayısal farkı x, sayısal toplamı y'dir demiş. Küçük büyüğün bugünkü yaşına geldi, büyüğün yaşı 4, 5x olacak demiş. Şimdi büyük ve küçük için diyelim. Öncelikle şimdi burada hem yıllar var hem yaşlar var. Yıl için ve yaş için ifadeler verelim. Şimdi burada yıl olarak büyük daha şey olduğuna göre buna mesela A desem, buna B desem ve burada doğum yıllarının sayısal farkı x'tir dediğine göre o zaman burada yaşı normalde küçük olan B ama doğum yılı, bunları biz yıl olarak verdiğimize göre doğum yılı da büyük olan bu olması lazım. Yani B'den A'yı çıkarttığım zaman x'i bulurum. Yaşı küçük olanın doğum yılı daha büyüktür çünkü. Bu farkın x olduğunu söylemiş ve bu toplamın da sayısal toplamının da y olduğunu söylemiş. Elimizde bu bilgiler var. Bunun dışında yaşları ile ilgili de şöyle diyelim. C ve D yazalım buraya da.
Aynı şekilde yaşları için de burada yaşları farkının da şöyle söyleyebiliriz. Burada birine C birine D dediğimize göre büyükten yaşlar sonuçta direkt bunun yaşı daha büyük. C'den de D'yi çıkarttığımızda yine aynı şekilde yaşlar farkında X olduğunu söylemiş. Sayısal farkla, yani yıllar arasındaki farkla yaşlar arasındaki fark eşit olacak. C eksi D'nin de X olduğunu biliyoruz. Buna göre şöyle söylemiş bize. Küçük büyüğün bugünkü yaşına geldiğinde demiş. Yani buradaki küçük D olan büyüğün bugünkü yaşına geldi. Yani C olduğunda büyüğün yaşı 5x olacaktır demiş. Ve şimdi şöyle baktığımız zaman arada kaç yıl geçtiğine baktığımız zaman burada C eksi D kadar yıl geçmiştir deriz. D'ye C eksi D yıl kadar zaman geçmiş ve C eksi D'nin de biz X olduğunu bildiğimize göre yani X kadar yıl geçmiş. O zaman C'ye de X kadar yıl eklediğimizde 5x olduğuna göre o zaman C değerimiz 4x olacaktır. C 4x ise D'nin de 3x olması gerekir bu denklemden. Buna göre yazalım. C değerimiz 4x, D değerimiz de 3x geldi. Devam edelim. Şimdi buradaki bize bugünün yıl olarak karşılığını sormuş. Bugünün yıl olarak karşılığında mesela bugün A yaşın yılında olmuş olsak ya da T yılında diyelim. Bugün T yılında olmuş olsak T yılından A yılına çıkarttığımız zaman bize 4x yaşını vermesi gerekiyor. Aynı şekilde bugün T yılı kabul ettiğimizde T yılından B yılına çıkarttığımız zaman da bize 3x'i vermesi gerekir. Buna göre şöyle diyelim. Buradaki T'leri tek başına bıraktığımız zaman 4x artı A. Burada da aynı şekilde 3x artı B ifadesi geldi. Biz bunları taraf tarafa toplayalım. Çünkü bize buradaki T'lerin değeri lazım. 2T eşittir 7x artı A artı B değeri geldi. Biz A artı B'nin de zaten Y olduğunu biliyoruz. O zaman buraya Y yazarsak eğer şöyle diyelim. 2T eşittir 7x artı Y oldu. T'yi istiyor bizden. 7x artı Y bölü 2 değeri gelmiş oldu. 7. soruda yaşları farklı 4 kişinin yaşlar toplamı yaşlar farkı en çok olan 2 kişinin yaşları farkının 5 katıdır şeklinde ifadeler vermiş. Şimdi yaşları farkı 4 kişi alalım. 1. 2. 3. ve 4. kişi kabul ettik. Bunların da bu x olsun, bunun yaşı y olsun, bunun yaşı z, bunun yaşı da t verdik. Şimdi buna göre birincisi için birinci öncülü geçelim. İkinciye baktığımız zaman en küçük iki kişinin yaşları toplamı, yani x ile y'nin yaşları toplamından bahsediyor. En küçük iki kişinin yaşları toplamı yaşları farkının 3 katıdır. Şimdi bunu biz küçükten büyüğe sıraladık. Yaşları farklı dediği için y eksi x'in 3 katı şeklinde yazdım. Düzenlediğimiz zaman burasını x artı y eşittir 3y eksi 3x, 2y eşittir 4x'ten 2x eşittir y değeri geldi. Elimizde kalsın. Bunun dışında buradaki ifadeye baktığımız zaman bu sefer de en büyük iki kişiden bahsetmiş. Yaşları toplamı, yani z ile t'nin yaşlar toplamı. Yaşları farkının yine büyük olan bu olduğu için yaşları farkının 11 katıdır demiş. Buradan da yine bir denklem bulalım.
11z geldi. Buradan 10t eşittir 12z. 2'ye böldüğümüz zaman 6z eşittir 5t denklemi geldi. Şimdi buradaki ifadelerde birbiri cinsinden yazabilmemiz için, yani buradaki bilinmeyenleri en aza indirmek için buradaki y gördüğümüz yere direkt 2x yazabiliriz o zaman. 6z'ye 5t demiş. Bunu da o zaman şöyle diyelim. Burada başka bir isim verirsek. Mesela buraya 5k, t'ye de 6k dersek eğer buradaki değerimiz 5k, t değerimiz de 6k geldi. Şu an iki tane bilinmeyenimiz var. Birinci ifadeye de bakalım. Yaşları farklı 4 kişinin yaşlar toplamı. Şimdi hepsini topladığımız zaman 3x artı 11k olur. Yaşları farkı en çok olan 2 kişinin, yani 6k ve x'ten bahsediyor. Yaşları farkının 5 katına eşittir demiş. Şu denklemi aşağıda düzenleyelim. Buradan 3x artı 11k eşittir 30k eksi 5x geldi. 11k'yı diğer tarafa aldığımız zaman 19k eşittir 8x oldu. Yine aynı şekilde x ve k arasında bir bağıntı bulduk. Burada da şöyle diyelim. 8 ve 19 birbirinde eşitleneceği için burasında 19. Şöyle diyelim, m diyelim. K ya da 8m dersek eğer bu ikisi birbirine eşitlenecekler. O zaman artık bu kişilerin yaşlarını, yani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncünün yaşlarını aynı cinsten yazabiliriz. X gördüğümüz yere 19m yazacağız. Y gördüğüm burada ikinci olan 2x'ti zaten. 2x o zaman 38m olacak. Üçüncüye 5k demiştik. K yerine 8m yazdığımız için 40m geldi. Dördüncüye 6k dediğimiz için K yerine 8m yazdığımız için de 48m geldi. Buna göre şurada da tekrar yazalım. Buna göre şıklarımızı inceleyelim. 40m, burası da 48m. Şimdi en büyüğü en az 46 yaşında olabilir demiş. Yani en büyüğü 46'nın bir katı değil, 48'in bir katı olduğu için olamaz. En küçüğü en az 19 yaşında olabilir. Evet, 19'un bir katı olduğu için en az 19 olabilir. Devam edelim. En büyüğü ile en küçüğünün yaşları farkı en az 23'tür demiş. Aradaki farkı çıkarttığımızda 23 olmadığı için 23 de olmaz. Bu şekilde herhangi iki kişinin yaşları arasındaki yaş farkı en az 3'tür demiş. Aralarındaki yaş farkı 3 olan da bir ifade yok. D de yanlış. Hepsinin yaşları toplamı en az 135'tir. Bunları topladığımızda 135'in bir katı gelmediği için bu da olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı gelir. 8. soruda Elif ile Büşra arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Elif, bugün 40 yaşındayım. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum? Şimdi Elif ile Büşra arasında şöyle bir konuşma geçiyor. Elif 40 yaşında. Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde ben kaç yaşında olurum demiş. Mesela Büşra'nın yaşını bilmiyoruz. Büşra X yaşında olmuş olsa Sen benim bugünkü yaşıma geldiğinde dediğine göre demek ki Büşra daha küçük. 40 yaşında olduğu zaman, şimdi normalde Büşra x yaşındayken 40 yaşında olduğu zamanı istiyoruz. Arada kaç yıl geçtiğini bulmak için şöyle düşünebilirsiniz. Sonuçta son durum bu. Son durumdan ilk durumu çıkarttığımız zaman 40 eksi x dediğimiz zaman normalde x yaşında olan bir kişiye bu kadar yıl geçirdiğimiz zaman x'ler gidecek ve 40 yaşında olacak. Yani doğru gelmiş oldu. Bu bize yılı verdi. Aynı şekilde 40 yaşında olan Elif'e de sonuçta Elif'in üzerinden de 40 eksi x yıl geçtiği zaman x artı 40 eksi x'ten burası 80 eksi x yaşında oldu. Büşra benim bugünkü yaşımın, şimdi bu durum olduğunda benim bugünkü yaşımın 3 bölü 2 katı kadar yaşında olursun demiş. Şimdi benim bugünkü, yani Büşra bahsediyor. Bugünkü yaşı x. X'in 3 bölü 2 kadar katı Elif'in Büşra'nın 40 yaşında olduğu zamanki yaşına eşitmiş. Yani x'in 3 bölü 2'si 80 eksi x'e eşit olacak. Buradan çarpalım. 3x eşittir. 2 ile de burayı çarptığımız zaman içler dışlar çarpımından 160 eksi 2x. 2x'i gönderdik. 5x eşittir 160. X de buradan 32 geldi. Bu konuşmaya göre Büşra ile Elif arasında kaç yaş vardır? Elif 40 yaşında, Büşra'nın yaşında x'i 32 bulduğumuza göre arada 8 yaş fark vardır deriz.